İmdat! Yardım edin bana imdat! İmdat!
Burada kime sesini duyuracaksa yakında susar.
Yardım edin bana, kimse yok mu? Yardım edin bana! Yalvarırım yapma. Bırak beni gideyim ne olur, bırak beni.
Ya amma bağırdım be Elif ya. Bir sus, sus Elif, sus!
Bırak beni gideyim ne olur, bırak beni.
Sus Elif, sus! Bağırma diyorum sana. Sus Elif, bir sus.
Bırak beni. Bırak beni.
Bak Elif. Her ağzını çözdüğümde bağırırsan olmaz ama Elif. Ben de üzülüyorum seni böyle kuş gibi çırpınırken görünce. Elif, ben düşündüğün gibi kötü bir adam değilim. Ben seni seviyorum ya. Tam bir senedir anılına dil döküp duruyorum senin için. Hangi adam katlanır bunca derde sevmese? Beni biraz bir dinlesen, bir anlamaya çalışsan. Sen de istemiştin beni. Anamı da alıp istemeye gelmiştik. O puşt ortaya çıkmasaydı şimdiye kadar evlenmiştik bile. Tamam çözeceğim ama bağırmak yok. Söz mü? Tamam.
Bırak beni Selami. Yalvarırım bırak. Söz veriyorum adını kimseye vermeyeceğim. Senden kimseye bahsetmeyeceğim. Söz veriyorum. Belli ki senin de suçun yok. Kandırmışlar babamlar seni ha? Ben seninle evlenmem. Hadi yol yakınken dön. Daha fazla hata yapma ha? Hadi bırak beni.
Şimdi kızgınsın tabii Elif. O yüzden doğru düzgün düşünemiyorsun. Ama bak burada vaktimiz bol. Nasılsa alışacaksın bana. O zaman da
Asla! Duydun mu? Ben seni sevmiyorum. Niye anlamıyorsun? Kalbinde, aklında başka birine ait. Hadi bırak beni. Yalvarırım bırak beni. Eninde sonunda bulacaklar beni burada. Bulacaklar beni. O zaman ne yapacaksın? Ha? Yazık değil mi sana da? Hadi. Yalvarırım bırak. Bırak beni. Bak yazık sana da yazık. Bırak.
sen unut o işi. Burada hiç kimse seni bulamaz. Burada sadece ikimiz varız. Sen ve ben. Elif ve Selami. Bak, he? He, şöyle. He?
Ya! Bırak! Bırak beni. Öldürürüm seni. Bırak!
Karı koca olmadan buradan çıkış yok ikimize de Elif.
İmdat! Ya!
Ya sen amma bağırdın ha. Dediğim gibi Elif. Şimdi uslu uslu oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Zaten hiçbir yere kaçamazsın. Bir de bak. Gördün değil mi? Hadi gel şimdi.
Bak, ben de memnun değilim bu durumdan. Ama bir süre böyle devam etmek zorunda. Yani birbirimize güvenene kadar. Anlıyorsun değil mi? Oh, mis gibi de koktu ya. Adana'yı Adana'da yemek lazım asıl. Bizim bir Bayram Usta vardı. Otogarın yanında küçük bir tezgahı vardı. Bunu bir yapardı var ya, parmaklarını yerdin Allah'ıma.
Böyle mi? Bırak bu iyi insan ayaklarını Selami. İkimiz de bilmiyor muyuz ne yapmaya çalıştığını? Ha? Sevgiymiş. Sen sevginin sesini bile bilmezsin be. Senin kalbin lağım pompalıyor sadece.
Haddini aşma Elif. Benim de bir sabrım var. İstemediğim şeyler yaptırtma bana.
Ne yaparsın? Ha? Döver misin yoksa? Döv. Siz ancak bu dilden anlarsınız zaten. Başka dil bilmezsiniz.
Sen beni yanlış anlıyorsun Elif. Benim tek derdim seni mutlu etmek.
Ha? Mutlu etmek istiyorsun ha? Tamam. Beni mutlu etmek çok kolay. Gönder beni buradan. Serbest bırak beni. Bak o zaman nasıl mutlu olacağım göreceksin.
Bunu yapamam Elif.
O zaman ben de senin dilinden konuşurum.
Anam! Ah, ula ula ula! Kanıyor lan! Ah, ah, ah. Seni orospu!
İşte şimdi gerçek Selami oldun.
Baban seni gözden çıkarmış kızım. Kendi geldi yalvardı bana. Al kızımı dedi. Buradan kaçış yok Elif. Ya aklını başına alır kaderine razı olursun ya da...
Pislik.
Sana bir gece mühlet. İyice düşün. Sana verdiğim şansı iyi kullan. Sabır sabır da bir yere kadar.
Tuvalete gitmem lazım. Duydun mu?
Eğer aklından saçma sapan bir şey geçiyorsa...
Tuvalete gitmem lazım.
Bu taraftan. Gel.
Burası. Geç. Sana beş dakika izin. Çıktın çıktın. Çıkmadın ben girerim içeri.
Allah kahretsin.
Son iki dakika. Ne oluyor orada? Aç şu kapıyı. Aç. Aç yoksa kırarım ha. Aç. Aç diyorum sana. Açsana. Ne yapıyorsun sen orada? Aç. Aç şu kapıyı. Aç kapıyı. Yoksa ben gireceğim içeri şimdi. Bak kapıyı kıracağım. Aç. Aç diyorum sana kapıyı. Vay vay vay. Ne haltlarda karıştırıyormuş böyle. Bırak şunu.
Yaklaşma.
Bırak. Bırak diyorum şunu. Bırak. Bırak. Çık dışarı. Çık. Bırak. Yürü. Çık. Kapıda silahlı iki adamım var. Buradan kaçamazsın Elif. Unut bunu. İyice kulak ver bana. Anladın mı?
Seni ilk fırsatta öldüreceğim Selami. Göreceksin. Seni öldürmek isteyen bir kadının yanında nasıl uyursun sen onu düşün.
Oho. Bir insanı öldürmek bu kadar kolay olsaydı. İnsanoğlu bu. Her şeye alışır. Er ya da geç alışır. Alışamazsa çıldırır zaten. Yaşayamaz. Sen de alışacaksın Elif. Ee, acıkmışsındır artık ha Elif. Azıcık sakin olaydın. Gece yatakta yatardın. Bir temiz uyku çekerdin ama hırçınsın hırçın. Hadi gel kahvaltıya. Seni şırıldak! Ah, ah. Anlaşıldı. Sana iyilik yaramıyor. Ben seninle senin anlayacağın dilden de konuşurum.